Alıştım sana bir tanem. Alıştım her gün görmeye. Bir nefes gibi muhtacım sevilmeye, sevmeye.
Alıştım sana bir tanem. Alıştım her gün görmeye. Bir nefes gibi muhtacım.
Her sabah uyandığımda seni buldum yanımda. Yokluğun bir zehir gibi dolaşıyor kanımda. Alışmak sevmekten daha zor geliyor. Alışmak bir yara, bağrımda kanıyor. Sen yoksun, kollarım boşluğu sarıyor. Alıştım bir tanem, alıştım sana. Dolaşıyor kanımda. Alışmak sevmekten daha zor geliyor. Alışmak bir yara bağrımda.